Evet, bunlar ilk diktiğimiz biberler. Çok güzel oldular. Ürünlerimiz çıkmaya başladı bile. Şunlar küçükler, kapya biber sonra dikmiştik. Onlar biraz küçük. Marullarımız göbekleniyor. Şunlar patlıcanlar. Şunlar Hasibe ablanın diktiği biberler. Şunlar da yeni diktiğimiz biberler. Suladık. Şimdi domateslere bakalım. Sürekli seviyorum ben bunları. <laughs> Benim gibi seven de var mıdır bilmiyorum. <laughs> Şunlar da mısırlar. Sizi gidi kuzu sarmaları diyorum böyle. Şurada da salatalıklarımız var. Salatalıkların ortasına fasulye diktim. İnternetten araştırmalarıma göre fasulye azot kaynağı olup sonrasında gübre olacakmış bunlara. Çiçek açıncaya kadar. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın.